Ay ay uyanayım ya, saat kaç? Aa sabah erken olmuş. Ay bugün biz bugün tatile gidecektik ya. Ay uyanayım uyanayım hemen. Ay kalkın çocuklarım, hadi kalkın, uyanın uyanın çocuklarım, uyanın. Kalkın hadi gidiyoruz, hadi gidiyoruz, kalkın kalkın kalkın. Bavullarınızı hazırlayın, size sürprizim var. Herkes uyansın. Ay çocuklarım ne yapıyorsunuz siz burada? Ay burada yatıyor. Allah'ım ya Rabbim. E tabi on dokuz tane çocuk olunca zor arkadaşlar. Zor yani bu kadar şey ama. Herkes bavulunu alsın. Gidiyoruz. Gidiyoruz gidiyoruz. Aferin çocuklarım benim. Aferin. Hadi bakalım neredeymiş bizim araba? Arkadaşlar videomuza geçmeden önce like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyoruz ve şimdi videomuza geçebiliriz. Evet, bütün çocuklarımı bindirdiysem gidebiliriz artık. Şimdi şöyle bir tatile gidiyoruz. Tabii çocuklarım da çok heyecanlı. Ay nereden gitsek, nereden gitsek? Buradan mı gidiyorduk ya? Ay bilmiyorum, buradan gidiliyordu galiba. İnşallah buradandır. Aa burası değil. Şuradan falan galiba ya. Burası da değil. Nereden ya? Nereden gidiyorduk tatile? Bak yine kaybolacağız. Yani kaybolmamamız lazım. Şöyle. Şu alt yol muydu acaba? Ay nereden nereye geldik? Şuradan geçeyim. Ay ay. Ay biraz yavaş, yavaş sürmem lazım. Çok hızlıyım ha. Şöyle bakalım, denize doğru ilerliyoruz. Ay ay ay. Ay. Ay araba da çok sallanıyor. Evet. Şurada otobüsümüzü bırakalım. Şimdi buradan tekneye binip ee, sürprizimize doğru gidiyoruz. Evet arkadaşlar, şu anda geldik tatil yerimizi şöyle size göstermek istiyoruz. Çok güzel bir ada görüyorsunuz burada. Yani burada bir piyanomuz var, her şeyimiz var görüyorsunuz. Baksanıza şuna, benim çocuğum. Ay batarya çalıyor, batarya. Aa, balonlar falan, mükemmel bir şekilde evimize e, geldik. Burada çok güzel bir iki gün falan geçireceğiz. Burada tuvaletimiz falan var. Ya birazcık on dokuz çocuğa göre ferah bir şey. Ay anneciğime bak, burada ne güzel oturmuş. Ee, izliyor bakın, çok güzel, çok güvenli. Burada salıncağımız falan var. Oh şöyle bir yatayım. Oh çok güzel. Gerçekten çok güzel. Neyse şöyle bakalım dolabımızda neler var bilmiyorum. Dolapta bir şeyler var mı bilmiyorum, açılmıyor. Bu dolap niye açılmıyor ya? Şu dolabı açın. Dolap niye açılmıyor? Allah'ım ya Rabbim. Neyse burada muzumuz falan var. Şöyle muz falan da yiyebiliyoruz. Ay alt katı varmış evin. Evin alt katı var. E, on dokuz çocuğa gayet normal, yeterli bu yani. Oo çok iyi, çok iyi. Baksanıza. Ay tabii camı mamı yok ama yine de güzel yani. Yine de güzel. Yine de güzel. Bakayım, gayet mükemmel. Ay çok iyi, çok iyi. Üst katı da var. Üst kat. Aa üst katı daha güzel. Üst katı daha güzel. Ay benim çocuklarım falan burada hep yatar, oturur, her şeyi yaparlar. Ay o ne? Orada balık o ne ya?
Aa, ben yanlış mı görüyorum? Halüsinasyon mu gördüm yoksa orada bir köpek balığı mı vardı? Ay büyük ihtimal halüsinasyon gördüm. Burada ne arar köpek balığı? Biz buraya tatile gelmişiz yani. Ay burada makyaj masamız falan var. Şöyle güzelce makyajımı yapayım. Oh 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 oh. Gayet güzel, gayet güzel. Hadi bakalım mayolarınızı giyin, mayolarınızı giyin. Denize iniyoruz, denize iniyoruz. Ay evet, çok güzel oldum, çok güzel oldum. Ay mayom da çok yakışmış. Bunu da daha geçen sipariş vermiştim. Ay ne yapıyorsunuz anneciğim, giyiyorsunuz mu? Hadi giyinin bakalım. Herkes mayolarını falan giydiyse, giydiyse mayolarınız. Ay çok güzel, ay ne güzel çocuklarıma mayolar almışım. Hadi bakalım giyinin. Sonra gidiyoruz. Denizimize girelim. Güzelce şöyle. Oo ne güzel her yeri süslemişler. Maşallah maşallah. Hadi bakalım. Allah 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 Allah. Oh çok güzel ya su. Su mükemmel. Oh. Ay çocuklarım yavaş boğulmayın. Yavrum bavulunla niye girdin denize, bavuluyla girmiş ya. Bavulun içindekiler hep ıslandı. Ay bu ne? Bu ne? Ay bu ne? Ay bu ne? Aman Allah'ım çocuklarım çıkın. Annem. Annem ne oldu sana? Ay anneciğim ne oldu sana annem? Annem yaralandı. Anneciğim iyi misin? İyi misin çocuğum? Çocuğum yaralandı benim. Ay köpek balığı ne işi var burada köpek balığının ya? Ya çıkın denizden, çıkın çocuklarım. Çocuklarım denizden çıkın. Ay dur burada anneciğim. Dur burada. Dur burada annem, annem burada dur. Ay benim çocuğum. Çocuğum. Ay çocuğum benim çocuğum. Aha, benim çocuğum çocuğum çocuğum. Sen de geç anneciğim buraya. Sen de geç. Sen de geç yat uyu. Ay benim çocuğum. Ay ne oldu sizlere? Aa, köpek balığı. Köpek balığı geliyor. Ay. Ay gidin buradan. Gidin buradan. Ay gidin buradan. Allah'ım ya Rabbim. Anneciğim kalk anneciğim. Annem. Ay benim çocuğum. Çocuğuma ne olmuş? Yat anneciğim, sen de burada dur. Sen de burada dur. Ay ay çocuğumun yüzü kanıyor. Çocuğumun yüzü kanıyor. Çok kötü olmuş. Ay ne yapacağız sizlerle? Sizlerle ne yapacağız anneciğim? Ay. Ay. Ay benim çocuklarıma ne olmuş? Ay bayılacağım şimdi, fenalık geçireceğim. Ay kızım dur yavaş anneciğim, sen girme sakın. Sakın sen girme. Abo, abo evladım, evladım boğuluyor. Evladım kaç. Ay. Yat annem yat, yat. Çocuğum. Çocuğum. Çocuğum, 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 çocuğum. Ay anneciğim, annem yat sen de burada, yat burada. Ay çocuklarım benim.
Ay çocuklarım, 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 çocuklarım. Yat anneciğim. Bunun daha bir kolay yolu olmalı. Bunun daha kolay yolu olmalı. İçeride bir şey yok mu? Sedye medye bir şey yok mu? Onlarla taşıyayım. Yok mu burada bir şey? Ay alt katta olabilir. Ay alt katta sepet buldum, sepet buldum. Sepet buldum, sepet buldum. Ay sepete koyacağım çocuklarımı. Sepete, sepete, sepete. Atlayın çocuklarım, atlayın, buna girin. Atla annem. Ay on dokuz çocuğu taşımak çok zor. on dokuz çocuğu taşımak çok zor. Çok zor bu on dokuz çocuğu taşımak. Ay. Ay. Ay benim çocuğum, çocuğum. Benim ay iskeleti var çocuğumun. Ay çocuğumun, çocuklarıma ne olmuş? Ay çocuklarıma ne olmuş? Ay benim çocuklarıma ne olmuş? Atlayın annişlerim, atlayın. Atla annem, atla, atla, atla. Ay kanıyor biliyorum anneciğim. Durun şu kardeşlerinizi kurtarma. Aa, çocuğum sürükleniyor. Sürüklenme. Allah'ım. Allah'ım. Allah'ım, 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 Allah'ım. Kız inmeyin, denize iniyorsunuz bir de hala ya. Ay. Ay. Ay durun durun, birini benim aramam lazım. Ay köpek balığı, her yerde köpek balığı var. Birini aramam lazım. Çocuklarım bayıldı ya. Ay telefonum nerede benim, telefonum, telefonum. Telefonuma koşmam lazım. Alo. Alo, yardım edin, yardım edin. Çabucak gelin, çocuklarıma bir şeyler oluyor. Çocuklarım, çocuklarım hep yediler, yuttular. Allah'ım ya Rabbim, sakin ol çocuklarım, yetişeceğiz, yetişeceğiz, hastaneye yetişeceğiz. Hepinizi hastaneye yetiştireceğiz. Ay ölme annem, ölme, ölme, hayır. Aa! Hemen gelin, hemen gelin, çocuklarımı yetiştirmemiz lazım. Hemen hemen hızlıca hızlıca bir ekip istiyorum. Ay çocuklarım, çocuklarım. Ay ne olur hızlıca yetiştirin, hızlıca yetiştirin hastaneye, hızlıca hızlıca hızlıca. Allah'ım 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 Allah'ım. Allah'ım Allah'ım, çocuklarım çocuklarım çocuklarım. Allah'ım ya Rabbim, Allah'ım ya Rabbim. Ay çocuğum benim, çocuğum çocuğum, yat anneciğim, sen de şuraya yat annem. Ay çocuklarım, çocuklarım, ne oldu size çocuklarım? Doktor bey, hemşire hanım bir şey söyleyin, ne olacak çocuklarıma? Çocuklarıma bir şey yapın doktor bey, geldik böyle, ne yapacağız, ne yapacağız? Doktor hanım ne olur bir şey yapın çocuklarıma. Ay anneciğim hayır, yaşayacaksın, yaşayacaksın, ölmeyeceksiniz. Diğer çocuklarınıza bakayım, diğer çocuklarıma bakayım, şurayı açın. Ay. Ay iyileşecekler değil mi doktor bey? Ne olur bir şey yapın, ne olur bir şey yapın doktor bey, ne olur.
Ne olur. Ay. Ay evladım. Bu çok kötü. Bu çok kötü olduğu için. Bu çok kötü olduğu için bunu buraya tek başına yatırmışlar. Bu hemşire hanım ilgileniyor, doktor hanım. Ne olur yaşatın çocuğumu. Ne olur, ne olur, ne olur yaşatın çocuğumu. Ay, ay. İyi misin evladım? İyi misin? İyi misin? Hareket etmeyin, hareket etmeyin sakın. Sakın doktor ne diyorsun? Ay annem, annem tekerlekli sandalyeye binmiş evladım benim. Evladım benim tekerlekli sandalyeye binmiş. Oy yavruşlarım, yavruşlarım. İyiler değil mi? İyiler değil mi? Açın şu perdeyi. Ay yaraları büyümesin evlatlarımın. Ay evladım sen çok kötü olmuşsun. Çok kötü olmuşsun. Annem annem üzülme, doktor hanım seni iyileştirecek. Allah'ım ya Rabbim ya, bir, bir tatilimizde olaysız geçsin ya. Ay çocuklarım, çocuklarım kaldılar. Doktor bey iyileştirin ne olursunuz doktor bey, bir iyileştirin ya. Efendim efendim doktor hanım. Ay doktor beyciğim, ay pardon hanım dedim sizi de. Doktor, doktor bey ne olur çocuğunuzun, evet çocuğumuzun ne olmuş çocuğuma? Çocuğuma ne olmuş on dokuz çocuğuma? Bacağı kopmuş. Nasıl kopmuş? Hangisinin? Hangisinin bacağı kopmuş? Kopmaması lazım. Protez takın, bir şey yapın ne olur. Ne olur halledin doktor bey, doktor bey ne olur. <laughs> İyi misin? İyi misin annem, annem, annem. Ay yavrum benim yerde sürünüyor. Doktor hanım el atın şu çocuğa. Ne? Allah'ım. Allah'ım ne olacak bu çocuklarımın hali, ne olacak? Ne olacak? Allah'ım ya Rabbim doktor hanım. Ay mide kanaması mı geçiriyormuş bu çocuğum? Ne yapacağız? Hemen bir M R mı yapsak ya? Ne yapsak bu çocuğa? Bir şey yapın ya. Nabzı yavaşlamış. Aa! Hemşireler gelin gelin, nabzı yavaş. Bir şey yapın doktor. Doktor bir şey yapın. Kurtarın çocuğumu. Çocuğumu kurtarın doktor. Kurtarın ne olursunuz. Allah'ım, Allah'ım sakin olamam, sakin olamam, sakin olamam. Olamam. Ay çocuğum sen iyi misin çocuğum? Buralar iyi ya. Buralarda çok bir şey yok. Yatıp dinleniyorlar burası. Allah'ım. Allah'ım derin nefes al evladım. Evladım derin nefes al. Allah'ım ya Rabbim. Allah'ım ya Rabbim. Hemşire hanım ne oldu? Bandajlanıyor. Ay çok iyi, çok iyi, çok iyi. Bu çocuğumun durumu da iyi. Ay. Ay bayıldı. Yaşı, yaşı kaç olabilir size doktor bey? Küçücük evlat işte, on dokuz tane. on dokuz tane çocuk ne yaşını sor? Küçücük evlat yaşı ne alaka? Kurtarın çocuğuma. Aa, aa. Ay evlatlarım, evlatlarım. O yerim sizi. Ay, ay.
Ay. Ameliyathane mi? Ne ameliyathanesi doktor bey? Ne ameliyathanesi? Ne yapacağız? Ne yapacağız? Ne yapacağız? Allah'ım ya Rabbim. Ay gidiyor çocuğum, gidiyor ameliyathaneye alıyorlar çocuğumu. Aa, ne oluyor burada? Ay bir de bir tane daha çocuğum varmış. Bu da ameliyathanedeymiş. Allah'ım. Allah'ım, Allah'ım, Allah'ım. Bunu da koydular buraya. İki kişi şu an ameliyat mı oluyor? Ay, ay, ne yapacağız? Ne yapacağız? Ne yapacağız? Ay çocuğum iyileşti. Ay çocuğuma ne olmuş? Böyle bandajlanma yok. Ay çocuğuma bir şeyler olmuş böyle. Bu ne biçim bir bandajlama? Her tarafı kan bere içinde ya. Ay anneciğim sen çok kötü olmuşsun ya. Ay bu çok kötü olmuş bu çocuğum benim. Ay ben bu çocuğumu almam lazım. Bir taşıyayım ben bunu. Bu çok kötü olmuş ya. Ay aman Allah'ım. Evladım siz iyisiniz de bu çocuk çok kötü olmuş. Çocuğum çok kötü doktor bey, bir şey yapın. Allah'ım. Allah'ım. Midesinden kan mı geldi? Ay ay bayılacağım galiba. Bana bir şeyler oluyor. Ay doktor bey benim bir başım dönüyor. Ay doktor bey benim bir benim bir başım döndü. Ay doktor bey. Doktor bey hiç iyi değilim. Hiç iyi değilim. Ay doktor bey çok kötüyüm. Ay doktor bey neler oluyor? Ay ben niye buradayım? Ben niye buradayım? Ben niye buradayım? Bana ne oldu? Ben bir bayıldım galiba. Ben bir bayıldım ya. Ben bir bayıldım doktor bey. Anne, anneniz bayıldı. Anneniz bayıldı. Ay, ay, ay hiç iyi değilim. Hiç iyi değilim. Hiç iyi değilim. Ay çocuklarım iyi mi doktor bey? Çocuklarım iyi mi? Ay, ay. Ay çok kötüyüm. Çok kötüyüm. Bir şeyler oluyor. Ay bu ne böyle, ateşimi mi ölçüyor? Ne yapıyor? Ay bu ne? Ötüyor bu. Ay çok kötüyüm. Ay doktor bey çok kötüyüm. Çocuklarım nasıl benim çocuklarım? Çocuklarım iyisiniz değil mi? Ay herkes iyileşmiş galiba doktor bey. Ay herkes iyi galiba ya. Ay hemşire hanım ne oldu? Hemşire hanım bütün çocuklarım iyi mi? Ay hesabı da ne olur bana yazmayın. on dokuz tane çocuğumu babasına gönderin, hesabı ödesin. Ben on dokuz tane çocuğumun masrafını ben karşılayayım. Babasına gönderin. Duydunuz mu? Duydunuz mu? Evet çocuklarıma ne olmuş? Hemen bir hemen bir alalım. Evet çocuklarınızın beşi sakat. Abo abo. Beşi sakat.
Maalesef. Ay ay. Ay doktor bey. Neyse iyileşirler ya herhalde. Neyse hadi gidelim bakalım. Hadi bakalım çocuklarım. Haydi gidelim çocuklarım. Buyurun gelin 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 gidelim hadi. Benim otobüsüm nerede benim? Benim çocuklarımın evini nereden gideceğiz? Neye bineceğiz? Allah'ım ya Rabbim ya. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri çok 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 seviyoruz ve öpüyoruz. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Bay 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 bay.